Mage serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Rift'le açtık bugünü. İftarımızı açtık. Biraz galiba yatış moduna geçtik. Geç kaldım biraz. Drakilere falan girmedim. Neyse yarın erkenden Drakilere girelim. Bakalım Rift'imize girdik. Kaç kasacağız? Magic Bag'de zaten. 71 tane var. Bakalım bugün kaç tane kasacağız. Umarım 100 falan kasarız da yarın 6'dan sonra direkt bir tane Old Box alır pazara koyarız. En son yine size kaç kastığımı göstereceğim ben. Rift'i bitirdik bu arada. Tam 100 kastık. <laughs> Yani güzel, tam 100 kastık. %170 oldu. Şu an gayet iyi abi. Şuradan bir saniye ekranı yana çekiyorum. Kaç dakika kaldı? JR 20 dakika var. 18 dakika sürmüş bu. Güzel, aslında çok kısa sürdü. Millet önde bekledi. Yani önde dediğim geride bekledi daha doğrusu. Seriden bitirdik. Atmadım. Hadi at artık buradan. Biz bir BDV'ye girelim. BDV'de görüşürüz arkadaşlar. Evet, şu anda girdik JR'mize. Bakalım bir takım nasıl. Tamam, 2 Priest var. 2 Priest tek mage'im. Aha. Yandık yemin ediyorum. Çok iyi kol falan tutmam lazım. Yoksa patlarız burada. Bir tane, iki tane warrior var. 3 tane okçu var. Bir SV dahi gelmiyor. Hayırlısı bakalım. Hiçbir şey yapmıyor adamlar. Ya okçular. Hadi gel de bunu kazan şimdi. Gel de bu JR'yi kazan. Tırt. Bitmiş yere. Neyse bakalım. İlerleyen zamanda göreceğiz. Yenildik. Bir tane Black Gem aldık bugün. Bir şey alamadık. Ya bir de 2XJ vardı ya. Kaç level'lar? 75 seviye. Bir level'ları kontrol edelim. 77 seviye. Ama aşırı bilmiyorlar bak. Benim level'la alakalı bir sıkıntım yok. Beni biliyorsunuz zaten. Level çok önemli değil. Ama yok. Adamlar bilmiyor oynamayı. SV atan yok. Destek veren hiçbir kimse yoktu yani. Sıkıntı bir takımda. Ben elimden geldiğince artık TP'leri falan yapmaya çalıştım da bir yere kadar yani yürütmüyor takımı. Ha bu herif asası gram bilmiyor bence. Öyle düşünüyorum yani. Neyse sağlık olsun. Yarın sabah inşallah win alırız da bu çarı bu gece 79 yapmam lazım ya görevlerle. Yoksa Yellow Gem alıyoruz. Yellow değil ya, red alıyorduk, red. Bakayım. Üstüme değil, depoya koymuşum. Red Gem alıyoruz. Neyse bekleyeceğiz artık burada bir Black Gem için bile. Aslında BDV'de girebilirim. Dur bakayım, ben olmazsa bir şeyler ayarlayayım ya. Şu an öğlen BDV'sindeyiz. Saat 1. Girdik. Kimse yok abi yine. Zaten güzel tıkladık. Son anda tıkladık. Dünkü JR'yi de artık sonunu çekmedim sinirden vallahi ya. Aldık bir tane Black Gem. Sonra baktık işimize yani. Yapacak bir şey yok. Sonuna kadar beklemek istemedik. Akşamki BDV'ye de yetişemedim zaten. Onda olan BDV'ye de yetişemedim. Dur ben ne koşuyorum, oturayım şöyle. Şimdi Monster gireceğim de. 3 tane var üstümde. Draki gireceğiz. Pardon. Rift gireceğiz. Rift'ten de bu sefer kutu alacağız. Bilginiz olsun çünkü 171 tane var. Alırız yani.
Şuradan da size şey soracağım ya. Acaba ne yapsam ya? Şu monsterları bugün alsam mı? 9 tane monster alabilirim. Dur bakayım, monster'ı ne kadar kolay kestiğime bakacağım. Ona göre monsterları alabilirim ya. Kanatları da düşündüm de az kaldı. Bir haftası var. 1,5 haftası var. Sadece 15 günlük kanat alabileceğiz. Sıkıntı yani. Olmazsa buradan 19 tane şey alırım. Monster alırım ama tabii ne kadar kolay kestiğimize bağlı. Biliyorsunuz Mage çok zor kesiyor. Neyse, BDV'de daha uzatmayayım konuyu. Bir sonraki şeyde artık ne yapıyorsak <laughs> orada görüşürüz. İlk hakkı bitirdik arkadaşlar Draki'nin. Yani göstereyim ne aldık. Bir tane Warrior Chitin donluk aldık. Dex basılı, hiçbir işe yaramaz. Bir tane de Mageşel kafalık aldık. Bu görev de geçenkinden kalma. Eksik girmiştik ya, o yüzden verdi. Şöyle şu görevleri verelim unutmadan. İkinci hakkımız için tıklayalım bakalım. 51 sayıyor. Güzel, tamam, bekleyelim 51'i. Ya böyle çok az attı ya. Drop çok kötü. Bunu çöpe at. Bunu çöpe at. Bunlar işimize yaramaz. Yani bir kaç gündür box falan alamadık. Belki bugün bir box alırız diye la temenni ediyorum. Bir de old box alırız şeyden, Rift'ten. Güzel olur bizim için. Bir tane Rons alacağız artık ya. 29 M oldu. Depoda satmadığımız gemler, VB'ler var. Tahmini bu video içinde bir tane Rons almış olurum diye düşünüyorum. Temenni ediyorum en azından, inşallah diyelim. Evet, bu ikinci hakkı da bitirdik. Yine maalesef boş. Bir tane shell aldık yine. Yani üçüncü hakka gireceğiz şimdi. En kötü 2 VB lazım. En kötü. Bakalım nasıl olacak yine ileride. Bir bakın kaç sıra size saydığını da göstereyim. Hani Sirius'ta kaç sayıyor sürekli merak eden varsa. İlk tıkladığımda 21'di. İkincisinde 50 küsürlerde çıktı. Şimdi 69. Her seferinde artıyor abi. Erkenden girmek lazım ya. Ya böyle 12 gibi, 11, 12 gibi direkt girmek lazım burada Drake'leri. Yoksa çok beklersiniz akşam. Yok, devamını kesmeyeceğim ben bunun. 3 hak kestik. Yani 2 shell. Bu kadar. Bir tane Dragon Commander Batch atmadı ya. Hala 3 ha. Nerede o? Ha, hala 3. Ya bir de DC Premium göz. Artık yani büyük ihtimalle bir sonraki Premium'da ben gold alacağım beyler. Ya DC Premium bilmiyorum, bir avantajı yok. Zaten Mage ile CZ farmı olmaz. Yani sırf Estant'ta farm atacağız diye gidip de almam bu saatten sonra DC Premium. Çarı şöyle bir Estant'a park edeyim. Karuslar çünkü yendiler. Ölmesin. Gidi güzel bir PK klan da buluruz. Boss kovalayan. Çarı geliştirdiğimiz zaman tabi. JR'den sonra boss kovalarız. Zaten bunlar premium gerektiren değil. Premium gerektiren şeyler değil. O yüzden artık gerek duymuyorum ya. Gold Premium alırım. İçinden gelen hediye 800 KC ile bir tane peri yapıştırırız. Normal oyunumuzu oynarız ya. Hiç gerek yok şu an DC Premium. Tamamen para israfı abi. Tamamen. KC bu kadar pahalıyken bir de.
Yok, yazık günah yani. Bu kadar kötü drop olamaz. Evet beyler, çok şükür, çok şükür diyorum. 79 olduk. AOF görevini de yaptım, verdim. Şimdi ikinci AOF'a gidiyorum. Şöyle abi. Çok açtık abi. 4 Nova olduk. Güzel. Hemen şuradan 4. Nova'mızı da skill barımıza yerleştirelim. Şu skill barı bir ayarlayayım da bir saniye. Şu Inferno'yu geriye çek. Şöyle yapacağım bir dakika. Bu buraya, bu buraya. Dur. Peşine bunu koyacağız. Buradan da bunları atalım abi. Aşağı indirelim bir tık. Şuraya da 70'i koyalım. Tamam, güzel. Evet beyler, şu anda iftara bir saat var. Dedim bir hasılatı kurayım. Nedir ne değildir görelim. Şöyle VB'lerimizi koyduk. Kırmızı kutu, yeşil kutu, kırmızı gem, mavi gem, işte black gem, armor, atak, scroll'lar. 4 tane de kek. Toplamda 20 M para gelecek. Toplam paramız 50 M olacak. 50 M bakalım. Şeyli mitrilleri araştıracağım biraz. Artı 6 almayayım diyorum. Artı 7 alayım diyorum. Bu gece JR inşallah win olursa 79'da olduk ya. 4 tane silver alırız oradan. Çok temiz para bence. İnşallah artık bu şeyde almak istiyorum. Bir tane mitril. Bir tane artı 7 mitril. Artı bir rep olarak alacağım inşallah. Şöyle kuralım. 20 M. İftara kadar dursun. İftardan sonra da geliriz. Rift'e falan gireriz. Evet arkadaşlar. Vatan Game'i tanıtacağım bugün sizlere. Vatan Game bizim sponsorumuz zaten biliyorsunuz. Vatan Game üzerinden güvenle gold barlarınızı alabilirsiniz. Sirius, Vega, Altar. Şuradan alış ve satış fiyatları var. Bu taraf onların sattığı fiyat. Bu taraf onların aldığı fiyat arkadaşlar. Sitelerden kontrol edebilirsiniz. Genel olarak en yüksek fiyatı veren sitelerden biri. Yani güvenle de alışverişinizi yapabilirsiniz. Vatan Game'in en büyük özelliklerinden birini göstermek istiyorum size. Sıfır komisyon arkadaşlar. Hani mesela pazarda item satacaksın. Güvenmiyorsun. Mesela bak adam Elf Belt artı 3 koymuş. Hangi yer? Altar'da. 6900 TL demiş. Fiyatı oymuş demek ki. Yani oyun içinde güvenemiyorsunuz insanlara. Paranızı çalarlar, ederler. Çünkü artık Knight Online'da çok fazla hırsız insan var. Dolandırmayı bekleyen çok fazla insan var. Geliyorsun Vatan Game'e, koyuyorsun 6900 mü dedim. Vatan Game senden para almıyor. 6900'ü direkt hesabına yatıyor. Diğer siteleri biliyorsunuz zaten. Tek tek isim vermeyeyim. Oraya yatırdığında 6900'ü bunun belli bir kısmını komisyon olarak keser. Genelde satıcılar da komisyon kesildiğini bildiği için 6900 değil onun yerine 7200 lira veriyor. Bu da nasıl ne oluyor? Bu sefer adam oradan almıyor. Hani o siteye koyulan ilanda almak yerine adam diyor ki iletişime geçiyor. Yani itemini Vatan Game'den koyar mısın? Vatan Game'den alayım çünkü sıfır komisyon. Vatan Game'de hem itemlerinizi alabilirsiniz. Böyle aşağı doğru iniyorum. Bakın ne kadar sayfa olduğunu görüyorsunuz. 40 sayfa ilan var. Yani ne kadar tutulduğunu görüyorsunuz. Eskide burası ilk açıldığında bu kadar yoktu ama hemen insanlar öğrenince buraya item koymaya başladı. Buradan item alışverişi yapabilirsiniz güvenmiyorsanız. Bilginiz olsun. Sıfır komisyon, rahat rahat.
Hem de ring satışı da var. Şöyle karakterleri falan buradan tek tek server'ı, level'ı, ırkı, karakterin türünü, fiyat aralığını yazarak 247 ilan varmış. Böyle bakarak alabilirsiniz arkadaşlar. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Zaten ben alışverişlerimi buradan yapıyorum. Kendisi benim sponsorum olur. Bilginiz olsun. Burada size tanıtmak istediğim diğer oyunlar var ama diğer oyunlara hiç girmiyorum. Çünkü biz Knight Online kitlesine hitap ediyoruz. Siz girerek daha da ayrıntılı bilgi alabilirsiniz siteden. Zaten açıklama kısmında da sitenin linki var. Davet linkim var. Oradan da üye olursanız o ayrı. Oradan üye olursanız bana katkısı var. Bilginiz olsun. Biz oyunumuza geçelim hemen. Evet beyler. Bunlar satılmadı. Kolay kolay da satılacak gibi durmuyor. Ben dedim kırayım bari bunları. Şöyle abisgemleri apisgemlerle ısıtalım şöyle. Tamam. Şöyle hemen red yapıştır. Ver abi bir şey. Güzel. Bu ne? Aha çöp çıktı. Bir de gidelim şunları kıralım. Bu çöp. Bunu satarız direkt. Bu upgrade edilir mi ya? Şunu upgrade'de bir deneriz şimdi upgrade yapmayı. Belki kâra sokabilir. Ama kafalık çok pahalı değil herhalde ya. Dur bakayım. Belki şu iki tane red'den bir şey alabiliriz diye tahmin ediyorum. Ver abi. Raptor çok güzel. Ver abi. Vermedi be. Tüh. Dur bakayım gidip kırdırayım şimdi bir de bunu. Bunu satacağım. Peki Raptor kaç mı? Artı bir Raptor 11 ama abi çok güzel kar ya bu arada. Çok güzel kar. Zaten oranın tamamı 11'e etmiyordu bak. Raptor tek başına çıkarttı parasını. Şunları da upgrade deneyeceğim. Mis. Mis. Bir deko versene şuradan. Bu ne lan? İlk defa gördüm. Peki şimdi bu Rogue Chitin ne kadar attı ya bunu böyle? Para etmez bu. Şu ne kadar abi? Bunun 7'sine bakacağım. Chitin Helmet artı 1'i bir tane var. Para etmiyor da artı 7'si 6M'ye satılıyor. 5M. Tamam ben bunu buydan satarım. Peki öbür kolluk ne kadar ediyor? Chitin Gauntlet. Direkt adını yazalım ya. Diyecektim bir sürü çıktı. Neyse. Artı 7'si de 5. Ve bunu 5.5 yap. Tamam. O zaman önce bunu atacağız. Ardından bunu atacağız.
<clears throat> Şimdi. Hiçbir şeyim var mı üstümde? Bu o çok güzel 6 tane varmış. Ve gidelim ufaktan. Şu isimleri kapatayım da kasmasın. İyi ama Raptor çıkmasına sevindim. Raptor çıkmasa gerçekten zarar edecektik. Şurada küçük upgrade'in şeyini karşılar artık. Dur. Nerede NPC? Önce bir şunu satacağım. Güzel. 3 tane şey alırız. Bu ne la? Yanlış şey açtık. İlk önce artı 3'lerini verelim bunun. Bunun da artı 3'ünü veriyoruz. Ne oldu? Artı 3. Tamam. Kolluğu önden atacağım hep. Hadi bakalım. İkisi de artı 4 olursa güzel olur. Güzel. Güzel. Çok güzel. 4, 2, 2 kaldı. 6 tane alacağız. Ya da alt... Şimdi neyse dur bir dakika. <clears throat> Bir 4 tane alalım. Alttan da kimse bir şey geçirmiyor ha. Bu geçti zaten, bunu gördüm. Hadi bakalım. Geçti bu da. İkisi de ne oldu? Artı 5. Aha, hadi bakayım. Yandı. Bu artı 6 olursa güzel olur. Hemen seriden artı 7'ye yapıştırırız. Bu da yandı. Neyse. Sağlık olsun. Raptor bizi kurtardı. Sanki hepsini satmış gibi olduk. Zaten orası kaç M'di? 2,5, 5, 10 M bile etmiyordu yani. Hatta bak nereden baksan 1 M, 2 M karımız var. Güzel. Güzel. İyi oldu bu. İftardan sonra dinç kafayla girdik. Rift'teyim. Yine üstümdekini Mage Bag'e koydum. 171 vardı. Çok kasmama gerek yok. 70 tekrar kassak. Hatta 100 yaparsak yine iyi. Bir sonrakinde rahat ederiz ama yani bir kutu alalım da abi. Çünkü Raptor'u da satacağız. 38 M var. Raptor'u satsak 49 M edecek. 10 M'de box olursa mis gibi para. Biraz da ticaret yaparız. Rons'u alırız birinden hemen. Hemen abi ben bu şeyde koymak istiyorum. Rons'u üstümde görmek istiyorum bu sefer. Bu videoda item alacağız inşallah. Evet beyler, son odada göstereyim dedim de ulan ne yaptınız ya? Ulan ne sıkıntılı tipler. Orayı açılır mı hiç manyaklar? Şöyle bir Nova atmak istiyorum ama. Ya kötü kastırdılar ya. Tüh. Dur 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 dur. Lan kaçtı be. Ya o dengesizin teki ya. Oraya o açılır mı ya? Bütün hepsini topladı oraya. Neyse sağlık olsun. Ben bu sefer iyi kastım bayağı. 109 beyler. Bence güzel. Bence güzel. Hatta bu oraya toplamasaydı daha iyiydi ya. Şeyi çok iyi oldu. Bu Blood Arrow'u çok iyi kullandım bu sefer. Bir de gidelim box'ımızı alalım hemen.
Şöyle hemen nereden alıyorduk box'ı? Buna tıklıyorduk. Aynen. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sanırım 10M gibi bir fiyatı olması lazım. 30 tane de arttı. 10M gibi bir fiyat olması lazım. Bunu da satarız. Hatta şimdi neyse bir Draki falan belki girerim. JR'ye de bir saat var. Bir şeyler ayarlayalım. Evet, şu an akşam JR'sindeyiz. Aa, eksik miyiz lan? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 eksiyiz, evet. Bir iki okçu var. 3 mage, 2 priest. Bence güzel takım abi. DB inşallah diğeri de buff'tır da. SVP'si. Yine unuttular abi SV atmayı. Neyse. Şu mage sağlam görünüyor Vatos. Bu da benim kafadan. Bakalım inşallah win alırız. Ama büyük ihtimalle win'dir. 3 mage'le yaratıkları rahat rahat keseriz. Evet, yenildik. Yani nerede o sığır? Bakayım. Şuradan nickini göstereyim de. Bak. Aa, şu şu. Woman. 10 numara sığırı beyler. 10 numara bak. İteme miteme laf etmiyorum. Mage'nin o kadar çok iteme ihtiyacı yok. Yani bu ezik staff'la bile oynar. Bu ne? Bu 3 M'lik staff değil mi ya? Şununla bile mage oynar bak. 79 seviye bir mage. Şu itemle bile oynar. Sığır olmayacaksın abi. Adam Dragon'a 18 oynuyor ya. Dragon'a 18 oynuyor ya. Bilmiyorlar abi, bilmiyorlar. Oyunu bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Hiç amaç şeyleri de yok. Heyecanları da yok öğrenmek için. Ya gir YouTube'a gir. 50 tane mage ile nasıl oynanır diye JR'de video var ya. 50 tane ya. Adam geçmiş bak, lichleri kesiyoruz. Yani takım ezikse bir bir çekersin lichleri. Takım güçlüyse çifter çifter çekersin. Adam gitmiş lichlerin ortasına ice atıyor. Ulan bari flame at da gelsin üstümüze. Lich böyle geliyor üstümüze. Böyle üstümüze geliyor. Herkesin manasını siliyor. Herkesin manasını siliyor. Ulan toplayamıyorum takımı arkaya. Öyle salak yüzünden yenildik yani abi. Neyse. Şeyinde de değilim, geminde de değilim de işte böyle sığırlar geliyor ya, oyun bilmiyorlar. 15 yıllık oyunu nasıl bilmezsin abi ya? 15 yıllık ya bu oyun. Dün açılmadı yani. Üf, neyse. Bir tane blue, bir tane green, iki tane black gem aldım. Ne eder abi? 2, 3, 4,5, 5 M para. Yani. Kazansaydık kaç M gelirdi? Rahat 15 M gelirdi. Eksi 10 M. Ya bunları kazanmamız lazım bizim. Sıfırdan çar yapmaya çalışıyoruz zaten. Çarı toparlayamıyoruz ondan sonra. Sıkıntı yani bunları. Ben JR'lere bel bağlıyorum şu anda. Zaten farm atmıyorum. Mage farm atmaz zaten. Bir Draki dönüyoruz, o da görüyorsunuz. Çöp. Hiçbir şey atmıyor. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Yani böyle giderse çok uzun sürer bu çarın dizilmesi. Allah'tan kuyu staff'ımız var. Yoksa ortada kalacağız. Evet, şu an Raptor'umuzu satıyoruz. Artı 1. Bunu göstereyim dedim. Şimdi bir de Old Box satacağız birazdan. O zaman da göstereyim size hemen. Evet, şu anda JR'den kazandığımız ve Old Draki Box'ımızı veriyoruz. 11.975 12M verdik. Kaç M oldu? 60. Hemen şöyle bir sizinle beraber Bir parça Ron's Rope bakmak istiyorum. 60M paramız var. Bakın 64M. Hemen selamun aleyküm. Buna da bir Allah'ın selamını verelim. Selamun aleyküm. Buna verelim. Selamun aleyküm. MP olmasın, dikkat edelim. Selamun aleyküm. Şimdi şunlara mesaj atmıyorum. Çünkü no rep. No, buna ne yazalım ha? Ron's Rope elden kaça olur son. Ron's Rope kaça olur? Tamam. Ron's Rope elden son kaça olur? Ron's Rope elden son kaça olur? Tamam. Şimdi bunlar bakalım dönsünler. Ben video kaydını tekrar başlatayım. Evet, şu an ilk item geliyor. 60'a anlaştık bir tane arkadaşlar. Tam 60 M. Rons artı bir rep. 12 HP basılı. Rons, evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun. He. Teşekkür ederim. Lozan. Kardeş sana teşekkür ediyorum. Son sahnede yazdın gerçekten. Neyse 62 olur demiş. Tamam. Daha ben 60'a düşür, 60'ın altına düşürürler belki diyordum da. Şöyle ilk itemi takalım abi. Pat. Bakayım nasıl parlıyor. Niye düzgün parlamıyor? Biraz daha ben böyle iyi parlamasını beklerdim. Dur bakayım. Burası aydınlık diye mi ya? Karanlık bir yer yok mu ya? Şöyle poz keseceğimiz bir yer. Yani kısmi olarak parlıyor ya. Şunu çöpe mi atsak ya? At çöpe geç ya. Hiçbir işime yaramaz. Ne kadar HP arttırdı şimdi bu bizde? 1689, 1500. Bayağı güzel ha. Bak neredeyse 200 HP. Tam değil ama 180 HP diyelim. Parlasana kardeşim. Nereye geçeceğim? Kuytuya mı geçeyim? Bak burası gölge. Aha bak. Kardeşim parla biraz. Hangi parçası bunun iyi parlıyordu ya? Neyse artık donluğu da alınca ileride daha iyi parlar. En zor görevlerden birini bitirdik. 120 tane Evil Wizard. Tabi biz kesmedik. Orada farm yapan ekipler var ya. Bir okçu bir tane DB dönüyorlar. Aldı adam partisini beni. Allah razı olsun. Onlar kesti. Şöyle 115 milyon XP'miz. XP'miz %71, 79 seviyeye bakalım. %78 de çok az verdi ya. %7 verdi. Neyse sağlık olsun. Güzel ama. Hiç çok değil. Bu çarı hemen benim 80'e atmam. Hatta 81'e atmam lazım ki toz artı staff açılsın.
Burada Drake'de 22 kaldı. Bir de Drake'e girelim bakalım. Bu sefer inşallah bir şeyler alabiliriz. Yine bu yaratıkta öldüm ya. Bu yaratık lanetli midir nedir arkadaş? 50 metreden aş şuradan beni şey yaptı ya, stunladı. Tabii ki hiçbir şey almadık. Her zamanki gibi. Şimdi ikinci hakka tıklayacağım da kaç saydığını görün bir ikinci hakkın. Belki ikinci hakkı olmazsa JR'den sonra girerim. Şöyle bir gidelim. En son yok abi. JR'ye bir saat var diyeceğim. Yok bir saat. Bakayım sana bir saat neredeyse abi. 1 saat 10 dakika falan var ya JR'ye. Bakalım şu sayının inme hızına göre belki gireriz belki girmem. JR'den sonra da yapabilirim. Bakalım duruma göre. Evet beyler, şu an JR'mize girdik. Takım şu an çok iyi görünüyor. Yani 10 numara da bir saniye. Ben de kol alayım şuraya hemen. Takım 10 numara görünüyor. Umarım win alırız. Şöyle en son yine açarım. Beyler KS atmış olabiliriz. 24-0 <laughs> kill aldılar ama bizim adam yemin etti bende falan dedi ama vallahi bizde. Aha. Lan 24-0'dan aldık lan. Lan 24-0'dan 24-0'dan. Nerede okçu? Bir tanesi ağlayıp çıktı. <laughs> Bak nerede o hıyar? Oturup ağlasın şimdi. Bakayım nerede onun nickini bulabilir miyiz acaba diyeceğim de. Nickini. Dur bakayım ben şuna PM atmak istiyorum. Bu bizi tekleyen asas. Şuna bir PM atalım. Allah belanı, nasıl yanlış yazabilirim ya? Lan nasıldı? Buydu aynen. Sil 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 sil. Neyse atamadık ama kazandık arkadaşlar. <laughs> Ya bu kadar free win görmedim hayatımda ya. Allah razı olsun, güzel. İkide bir ESC şey alıyoruz. Kol alarak sektirmeye çalışıyoruz. Çok fazla mage var ya. Ben alıyorum. Hani o hayalet olma şekli var ya, vuramıyorlar. İlerliyorum ilerliyorum. Tam ben alıyorum. Ondan sonra o alıyor falan, öyle sektire sektire gidelim dedik de son anda vurduk valla. Güzel güzel. 4 tane silver gem. Şu an piyasasını bilmiyorum ama bir ara S3'e girip bakacağım. Şöyle seriden hemen riftimize de girelim. Şimdi ayın bugün günlerden ne? Cuma mı diyor? Ne cuması ya? Bugün pazar. Pazar bugün alsak bir iki kutu daha alırız muhtemelen. İki kutu iki kutu abi. 10M'ye satarız tanesini. 20M para. Zaten bir tane Rons'un fiyatı atmışım yani. Güzel. Kaçırmamamız lazım. Bugün inşallah 100 kasarsak güzel olur. Zaten 30 var depoda da. Tam olarak 100 kastık. Tam. 101 oldu hatta şimdi. Güzel abi. Bence mükemmel. 6 tane de coin kaldı. Bunu ziyan ettik ya. Bir iki yere vurma alabilirdik aslında.
Bu yoktu. Şu Ankle Freeze dolmamıştı. Bir tek Fire Strike'la aldık. Bir kaçıncı odada galiba dördüncü odada çok fazla aldık. Çok güzel bir kase attık dördüncü odada. Şuraya kaç aldığımızı yazalım da millet yazıyor. Herhalde ortalama aynı aldık. Bir arkadaş çıktı. Onunki herhalde erkenden bitirmiş. Daha girmeyecek, çıktı. 131 oldu. Güzel. Yarın 120 kasar mıyız bilmiyorum. Çok zor 120 ama bir sonraki gün bir kutu daha almış oluruz. Günlük görev için baktım da kimse yoktu günlük görevde. Dedim şu kırdırmalık eşyaları hazır boşken kırdıralım. Şöyle. Bir deko verirse çok güzel olur ya. Çöp. Ver bir tane. Vermedi yine. Hadi la ver la bir şey. Şöyle ikili bir deko şu an ideal gibi duruyor ya. 5'en para katar çara. Vermeyecek gibi vermedi. Neyse sağlık olsun, yapacak hiçbir şey yok. Evet. Akşam gece yarısı JR'sine 10 dakika kala. Şu günlük görevimizi de bitirdik. Ben bunu göstermiyorum size. Tek tek yaratık kesimi. Çünkü bazen zor olabiliyor yaratık kesmesi. Hani şimdi biz tek seferde kestik hepsini. Ben kameradan bayağı uzağım. Biraz yaklaşayım. Tek seferde kestik ama her zaman böyle bir şey olacak diye bir şey yok. KS falan geliyor. Tek tek uğraşmayalım diye alırken gösteriyorum. Şöyle 80.92'den ne yapacak? 81 yani 1 bile vermedi ya. 0.75 veriyormuş. Tamam. Şunu da koyalım. 5 oldu. İnşallah şunu da en yakın zamanda bir 10 yapıp şunu 7'ye atmak istiyorum ya. Bu staff inşallah 7 olacak. Şimdi 10 dakika sonra da bir BDV tıklayalım bakalım. İnşallah ondan da win alırız orayı da. Kişi sayısı şu an çok eşit. Bastım. İnşallah geçmişizdir ya. Kişi sayısı çok eşitti. Ama 145'i gördüm sanki. Yani 140-145 gibi tıkladım. Bakalım inşallah kimse gelmez karşımıza. Evet, bayağı iyi tıkladık demiştim. Kimse yok karşıda, güzel. Aynı klandan iki kişiyiz bu arada. Eksi klan. İyi, buradan da bir kırmızı kutu aldık. Güzel abi. 900k 1M. Temiz para, böyle bir yavaş yavaş bu çar adam olacak gibi. Bu ikinci Draki hakkımızı bitirdik. Şu ışığı biraz bir arttırayım bakayım. Dur la, kapattım yanlışlıkla. Işığı biraz bir tık arttırayım. Tamam. İkinci Draki hakkını da bitirdik. İki tane shell, bir tane Commander Badge aldık. Yani şu Commander Badge oyun parasıyla. Benim bu tarafım niye bu kadar karanlıkta kalıyor ya? Bir tarafım çok karanlık kalıyor. Dur, kameradan ters bu taraf çok karanlık kalıyor. Commander Badge herhalde 500K'ya denk geliyor beyler tanesi. Çünkü 15M olması lazım.
Superior Box'ın da ha buna tıklamam lazım bir dakika. Şuradan çıkalım. Tamam. Bir üçüncü hak için tıklayayım, sıra saymıyor yani. 1 veya 2 sayıyor. Bu son kalan Draki'mizin hakkımıza girdik. Bir tane VB aldık. Daha ilk odadayız. İlk odanın son kademesindeyiz. Bir tane VB aldık. Umarım o diğer ikisinin acısı burada çıkar da. Dur la, bufflarımızı almadık. Şuradan bir full buff alalım. Onu vereceğiz, para, yapacak bir şey yok. Dur bakalım diğer odalar nasıl olacak. Bu hakkı da bitirdik ama işte bir tane VB aldık. Ondan başka da almadık zaten. Bir tane de shell aldık. Bir tane de Commander Badge aldık. Şuna da 500K'dan sayıyorum. O yine dediğim gibi. Şöyle çıkalım. Şimdi bakalım ne var ne yok bir bakacağım önüme. Ne yapabiliriz? Evet. Üçüncü videonun son sahnesi bu. Pazara koyuyoruz eşyalarımızı. Silver Gemler, VB, Magi Chamber, kırmızı kutu, küçülme kekleri. Bunları da bayağıdır satamıyoruz. İnşallah alırlar bu sefer. Armor Enchant, Shard. Bu MP Rek var bir tane. 750K'dan koyduk Int Priest'ler için ama artık alan olursa alır. Olmazsa bunu sürekli koyarız pazara yani. Bir tane de MD'miz var 739K'lık. 20M 572K yani güzel oldu bu pazar çünkü 93K param kaldı. Valla biraz daha öyle olsa rezil olacaktık yani. Bir tane daha Drake'e giremez bu çar şu anda. Şöyle koyalım. Güzel bir para gelir buradan da. Birkaç güne yine bir parça almış oluruz. Üstümüze Rons. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. 4. bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.